Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi üç Haziran Ankara Perşembe günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İzmir videosu yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyerekten başlayalım arkadaşlar. Ankara tahminlerine on koşu bir program mevcut arkadaşlar. bir buçukta ilk yarışta başlıyoruz. Satış bir koşu dört yukarı İngilizler bin beş yüz mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada start alacak olan dokuz safkan mevcut. Biz bu dokuz safkan içerisinde Velat Demir'le birlikte Kings Impact üç numarayı favori görüyoruz. E, bence burası e, tek olur. Kings Impact iyi bir safkan arkadaşlar. Ve burada son dönem performansı açısından baktığımızda rakiplerine kıyasladığımızda çok avantajlı gözüküyor bu safkan. E, derece olarak çok bir yorum yapmak e, doğru olmaz. Ancak burada Hakim Şah iyi bir dereceye sahip. Yine de arkadaşlar taban bin beş yüz e, olmasına istinaden şöyle söyleyeyim. bin beş yüz yarışları pek fazla koşulmadığı için biliyorsunuz ki bu dereceler biraz yanıltıcı olabiliyorlar. Bir de farklı pistlerde gördüğünüz gibi elde edilmiş. Kum pistte bunlar da derece farklılık gösterebiliyor. Ben Kings Impact'in burada başarılı olacağını düşünüyorum. Ee, burada özür dilerim şey geçtik tabi. Kings Impact bence başarılı olacaktır arkadaşlar. üç numara tek yazılabilir ama ilk altılıda yatmak istemiyorum diyenler için ilaveler vermek durumundayım ben arkadaşlar. bir numara Hakim Şah yazabilirsiniz. Ee, ondan sonra dört numara Bartolomeo ve beş numara Red Tornado'da buraya ilave edebilecek olan safkanlar e, diyebiliriz. Hemen altmış üç gün arayla geliyor, yine de yazılabilir. E, yani bir, iki, üç, dört, beş geniş kupon, e, üç numara tek olursa alternatif tek olarak e, veya küçük kupon olarak yine yorumlanabilir arkadaşlar. İkinci koşu meydan üç yaş Arap atları bin üç yüz çim pist yarışı. Mehmet Salih Çelik'le birlikte Düldül arkadaşlar yirmi bir gün evvel ikinci oldu. Daha evvelden bir ikinciliği daha vardı. iki numaralı safkan yazılıyor. Hışman Çizik'le üç numara Ertuğran beş dört iki üç yarışlık performansı, kırk beş günlük arası var fakat size şöyle idman göstereyim arkadaşlar. Ertuğran elli sekiz yirmi yirmi sekiz buçukluk rahat tempo idmanıyla bu yarışı hazırdır. sekiz yüz mesafe yapmıştır idmanını. Zaten e, bu safkanlarda idmanda dereceden ziyade e, bizim dikkat etmemiz gereken şey E, mesafe ne kadar yaptıkları. E, nitekim bin üç yüz mesafe bir yarış için sekiz yüz metre bir idmanla gelen bir safkan bu yarışı rahatlıkla koşar. Bir de kırk beş günlük bir ara, yani öyle çok çok uzun da bir ara değil neticede. E, arkadaşlar iki üç yazdıktan sonra e, Vedat Abiş'in bineceği Gökkara beş numaralı safkan on dokuz gün evvel ikinci oldu. bir yirmi yedi otuz dokuzluk bir derecesi var. Bakınız arkadaşlar bin üç yüz mesafelik bir yarış bu. O yüzden bu dereceyi iyi olarak e, sayabiliriz. Ya mesela bu dereceyi bin iki yüzde yapsaydı biz şu anda bu at çok geri gelen bir at diye düşünürdük ama tabii ikinci olmasıyla beraber zaten bunu da anlayabiliyoruz. Bu mesafede arkadaşlar bir yirmi yedi otuz dokuz tabii ki geliştirilebilir. Bu yarışta daha iyi performansla sergileyebilir. Bu atı da yazıyoruz o yüzden arkadaşlar.
Ne oldu şimdi kupon? iki, üç, beş oldu. Devam edeceğiz arkadaşlar. Genişletecekler için önerilerimiz var. iki, üç, beşin devamına isteyenler yazsın bu kısmını. yedi numara Kocaoğlu Mehmet Akyavuz'la ve sekiz numara Şendoğlu Berat Demir'le birlikte buraya yazılacak olan isimler. Belki bir de on bir numara Evin Evinde dahil edilebilir arkadaşlar ve dokuz numara Uçan Kardeş Ayhan Kurşun'la birlikte de denenebilir. Şimdi bu atları neden böyle sıraladık onu söyleyeyim. Arkadaşlar iki, üç, beş herkes yazar diyorum. Yazılsın kesinlikle. Fakat devamına geniş kupon yapacaklar için öneride bulunuyorum. Yani yedi numara, sekiz numara, dokuz numara, on bir numara. Burada geniş kuponlar için e, seçenekler oluyorlar arkadaşlar. Mesela burada Müslüm Çelik'in Kasap Ender var. Belki bunu da değerlendirecek olanlar olabilir. E, yani bunu tamamen sizin tercihinize bırakıyorum ama bence bu grupta şansı çok zor. Bu kadar çok çimde e, kendini göstermiş safkan varken Kasap Ender'i burada tercih etmek ne kadar mantıklı olur e, bilemiyorum açıkçası. iki üç beş arkadaşlar yeterlidir. Devamında beğendiğiniz diğer isimlerden ilave yapıp kuponları isteyenler genişletebilirler diyorum. Üçüncü koşu şart dört üç yaş İngilizler bin dört yüz mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak olan yedi safkan mevcut gördüğünüz gibi. Benim burada arkadaşlar favorim bir numara Belle France'tır. Belle France burada geçilmeyecektir. Ben bu ismi tek olarak veriyorum. Sizlere banko olarak veriyorum. iki numara Çetrefilli iyi bir safkan, Hışman Çizik biniyor. Ee, burada güzel bir yarış çıkartabilir. Ee, bir de Victory Weapon var dört numaralı safkan. O da bir yirmi beş ile en iyi dereceye sahip fakat elli altı gün arayla geldiği için burada en iyi derecesini e, tekrarlayamayacaktır. Birazcık üzerinde kötü kalır. Birazcık kötü kalır. E, ama bir numara Belle France burayı kazanır diyorum. Dış start tercihi istenmiş. üç at dış start tercihi istemesine rağmen Belle France'a en dış kulvar verilmiş. Tam olarak istediği gibi bir yarış koşabilir bu sebepten ötürü. yirmi beş gün evvel dördüncü oldu. Belle France bir numara tek diyoruz. Dördüncü koşu şart üç dişi üç yaş Arap atları bin üç yüz mesafe kum pist yarışı arkadaşlar. bir numara Ateşim. Ee, burada benim beklediğim isimdir galibiyet için. Ee, tabi burada yazılabilecek diğer isimler de var. Ee, alternatif bir tek olarak değerlendirilebilir. Ateşim neticede beş safkan olduğu için tek denemek isteyenler için bir seçenek olabilir. iki numara Beyaz Sevgi ve üç numara Avarızı da burada ee, yine e, ilave seçenekleri olarak düşünebiliriz. Ama tabii ki burada o zaman dört var Bediz'de Fost da yazılabilir bir hale geliyor. Yani böyle bir koşuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. İsteyenler biri tek atsın, isteyenler burada bir, iki, üç, dört yapsın diyorum. E, seçeneğimiz budur arkadaşlar. Başka bir oyun e, yok gibi gözüküyor. Yani ya bir, iki, üç, dört yapın ya da bir numarayı tek atın derim. iki tane at yazmak isteyenler içinden eleyerek buraya yazsınlar da diyebiliyorum yine. Beşinci koşu meydan üç yaş Arap atları bin üç yüz mesafe çim pist yarışı. Arkadaşlar Özcan Yıldırım'la üç numara Haridin iki yarıştır. Üçüncü gelen bir safkan burada yazıyoruz. Mücahit Bayır'la birlikte on numara Bak Yavru. E, bu ismi de buraya yazıyoruz. Ve Hışman Çizik'le Tilki Andrea bir tane üçüncülüğü vardı. Tek yarışta bir yirmi sekiz doksan beşe düştü. Derece olarak çok iyi bir safkan yazılsın diyorum. üç, altı, on şeklinde arkadaşlar geçiyoruz. altıncı koşu on beş handikap dört yukarı Arap atları bin dört yüz mesafe kum pist yarışı arkadaşlar. yirmi altı gün evvel dördüncü olan Can Katan, bir hafta evvel dördüncü olan ve iki yarıştır dördüncü gelen Müslüm Çiçek'le birlikte sekiz numara Günkut ee, ve Hakan Yıldız'da dokuz numara Beşir Efe arkadaşlar. Buradaki vereceğimiz önerilerimizdir sizlere. Bir de bir numara Oğulşah düşünülebilir. bir numara arkadaşlar yazıyoruz desek şöyle devam edelim. Atları sıralayalım sizlere arkadaşlar. Bir de Baba Hakkı var. altı numara, onu da yazmanızı tavsiye ederim. bir, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde arkadaşlar. Burada geniş kuponumuzu şekillendiriyoruz. Bunu küçültmek isteyenler tabii ki istediğiniz şekilde küçültebilirsiniz burada. At çıkartarak veyahut da at ilave ederek genişletebilirsiniz. yedinci koşu on dört handikap yarış, dişilere mahsus üç yaş İngilizler iki bin mesafe kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. altı yarıştır tabelalarla gelen burada arkadaşlar Mehmet Salih Çelik'le birlikte Kiremithane benim özellikle de ikinci altılı ganyan için tek önerimdir sizlere. Ee, rakip burada ben düşündüğüm bir isim olmadığı için e, burayı geçiyorum arkadaşlar. İsteyenler tabii ki beğendiğiniz bir safkan varsa e, buraya düşünebilirsiniz ama bence bu yarışı e, kazanacaktır Kiremithane beş numara. Yalçın Batur koşusu sekizinci koşu kısa vadeli bir yarış. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz mesafe çim pistte çıkacaklar. Arkadaşlar bir numara Berke A burada iyi bir safkandır. Fakat Ekürler Gezal ve Tur Demirkır varken muhtemelen bu ekürü burayı bırakmayacak, kazanacaktır diye düşünüyorum. Ekürleri tek atmanızı öneriyorum arkadaşlar. Burada sizlere ikinci altılıda isterseniz iki numara Gezal ve üç numara Tur Demirkır ekürüsü tek olarak burada geçilebilir iki numara. Berke Ağa tek rakipleri olacaktır ama tabi diğer isimlerden de bir sürpriz çıkabilir. Ee, yani bence burayı iki numarayı tek geçin çünkü iki safkanda formdalar. İkisinden birisi illaki kazanacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ee, geçiyorum bu şekilde dokuzuncu koşuya. Meydan üç yaşlı Arap atları koşacak arkadaşlar. bin üç yüz mesafe çim pistte. Burada arkadaşlar on adet safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Bu on isimde iki numara e, Mehmet Salih Çelik'le birlikte Dünya Kralı Ekürisi Karaözüm tanesiyle birlikte start alacak. Tabi bu dört numarayla ilgili çok net bir şey söyleyemeyecek olsak da ilk yarışın çimde koşmadığını e, da düşünerek arkadaşlar burada şans verilebilir. Nitekim babaları aynı olan bu safkanlar e, zaten Dünya Kralı yine çim pistte dördüncü elde etmişti. Şimdi bu iki isim de uzun arayla geliyorlar. Bunlar için özellikle bir idman sizlere göstereceğim. Dünya Kralı bir on bir yirmi dokuz buçukla birlikte bu yarışa net hazırdır. Karaüzüm tanesi ise arkadaşlar bir on üç yirmi otuz bir seksen yapmış. Onda da şöyle bir durum var. Ee, Bu at kumda gitmiyor olabilir. Hem ilk yarışındaki performans hem de e, bu idmanın böyle olmasına ötürü. Yani bu da yanıltıcı bir idmanda olabilir. Hani size öyle söyleyeyim. bin metre idman yapmış. Bu da yeterli olabilir. Zaten ekürler burada bu safkanlar. O yüzden bir problem yok. iki numarayı yazıyoruz. üç numaralı safkan Fedakar Müslüm Çelik'le birlikte kesinlikle yazılacak bir isim konumunda arkadaşlar. on dokuz gün evvel üçüncü olmuş bir isim. Burada yazılsın diyorum. Ve Vedat Abiş'in bineceği Pişman Ağa arkadaşlar. yedi numaralı safkan. E, Çim pistte son yarışta ikinci geldi. Burada bu ismi de yazalım derim. Bence bu kadar safkan yeterli. iki, üç, yedi şeklinde buraya geçeriz arkadaşlar. Daha fazla düşündüğünüz bir isim varsa bir numara Al Zenginoğlu'nu öncelikli tutun arkadaşlar. üç, iki, dört geldi çim pist performansında. Sıralamayı veriyorum arkadaşlar. iki numara, üç numara ve yedi numara isteyenler bir numarayı da ilave ederek dört ata çıkabilirler diyorum. Geçiyorum onuncu ve sonuncu koşu on dört handikap dört yaş Arap atları bin dört yüz mesafe çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada start alacak olan yirmi adet safkan mevcut gördüğünüz gibi. Bu safkanlar içerisinde üç numara Yavuz Kral benim favorim. üç numaralı safkan arkadaşlar Yavuz Kral e, favorimdir. Yanına dört numara Alkat'tan Cemal Paso ile birlikte yazılması gerektiğini düşünüyorum. Bu grupta açıkçası şansı yüksek olacaktır. E, bu safkanın e, son dönemde tam istediğini bir türlü elde edemedi. Bu yarışta galibiyet çıkarabilir. beş numara Damla her ne kadar en iyi derecesi bir otuz beşe yakın olsa da burada bir otuz ikilerde olan üç numaralı safkandan daha geride kalsa da derece olarak ters köşe yapabilecek bir yarış arkadaşlar bu koşu. O yüzden ben Damla'ya şans veriyorum burada. Mehmet Akyavuz'la birlikte iyi bir yarış çıkartabilir. üç, dört, beş arkadaşlar buradaki küçük kupon önerimizdir. Gördüğünüz üzere yirmi adet safkan var. Yani burada bir sürpriz çıkar mı diye düşünenler için Paris Aşkı'nı önereceğim arkadaşlar. Son yarışlarda geri gelmesine karşın çim pistte tabela performansı olan bir isim. Özduran Demirkazık iyi de bir orijin, yani olmaz diye bir şey diyemeyiz burada. E, sürpriz arayanlar bu ismi yazsınlar. on altı numarayı. Ve keza on bir numara Yakup Beyli yine sürpriz isteyenler için bir seçenektir. Son yarışta yedinci, bir önceki yarışta Çim'de beşinci, bir önceki çim yarışında ise galip gelmişti bu safkan arkadaşlar. Bir de on numara Sufle bu sezon bir yarış gördü, altıncı geldi. Ancak daha belki performansında çim pistte özellikle iyi olması da istinaden yazılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Buraya ilave olarak Bertan yine yedi numaralı safkan ilave olarak düşünülebilir. İlave seçenekleri çok fazla arkadaşlar. sekiz numara Dilber Fırtınası yine düşünülebilecek bir ilave seçeneğidir. İlave seçeneği çok fazla fakat önceliğimizin üç, dört, beş numaralı safkanlar olduğunu unutmayalım. Bu üç safkanı ayırmayalım. Hatta ben size dördüncü atlı vereyim. iki numara Kızılok. Bu şu ana kadar değinmedik. Çünkü sürprizlere bir öncelik verdim.
Yani üç, dört, beşi yazdıktan sonra dördüncü bir at yazacaklar. iki numara Kızılok yazsınlar. Daha sonrasında sürprizlere geçebilirsiniz eğer istiyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Diğer bir videomuz da yayındadır. İzmir videosu. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.